Zeka, özellikle son sürümleri. Peki biz kullanıcılar olarak ne yapmalıyız? Bu yapay zeka nereye gidiyor? Ee, bunu soracağız. Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı Zafer Küçükşabanoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Orkun Bey, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Yapay zekayı sürekli gündemde tutuyoruz. Öncelikle siz çalışmalarınızdan biraz bahsederseniz bu şekilde bir çok sorum olacak ondan sonra. Çünkü merak ediyorum bir yandan. Yapay zeka Türkiye'de de yeni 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 yeşeriyor çünkü.
Orkun Bey, bizler Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak Türkiye'de ilk kurulan, alanında ilk kurulan sivil toplum kuruluşuyuz. Tabii yaklaşık dört yıldır faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tabii faaliyetlerimizin ana konusu ilk başta toplumsal farkındalığı yaratmak yapay zeka konusunda.
Evet.
Çünkü farkındalık yaratmazsanız, toplumun bu konuda bilgi birikimini arttırmazsanız, toplumun bu konuda korku ve kaygılarını heyecan ve meraka çevirmezseniz maalesef yapay zekanın faydalarından faydalanamayacağız, risklerinden de korunamayacağız. O yüzden Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak faz bir diye nitelendirdiğimiz ilk konu toplumsal farkındalığı ve bilgi birikimini arttırmak. Daha sonra da oluşturacağımız politikalarla sadece Türkiye'ye değil dünya ekosistemine katkı sağlamak. Çünkü nasıl enerjinin, dış politikanın, iklim değişikliğinin, sporun, ekonominin, eğitimin politikası varsa yapay zeka politikaları da artık Türkiye için bir lüks değil, ihtiyaç oldu. Biz de yaklaşık üç yüz on üyemizle beraber dört yıldır yapay zeka konusunda gece gündüz çalışıyoruz. Çünkü bu kavramın faydaları da var, riskleri de var. Toplumun bilgilenmesi, toplumun yapay zeka çağına hazır olması Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak bizim önceliğimiz.
Tüm bu anlattığınız, aktardığınız, takip ettiğiniz başlıklar altında biz de uzun zamandan beri yapay zekayı takip ediyoruz. İyi yönleriyle, kötü yönleriyle nereye gidiyor, nereden geliyor, nereye gidiyor e, ve Türkiye'deki uygulamaları son derece önemli. O yüzden e, medya e, olarak da o söylediğiniz farkındalığın altını çizmeye çalışıyoruz. Şimdi e, Zafer Bey, e, ya Economist ya Time'ın e, manşetiydi geçtiğimiz yıllarda, bugünlerde işte melek mi şeytan mı şeklinde, iyilik, kötülük. E, bizzat kendi kurucuları, o teknolojiyi geliştirenler tarafından biliyorsunuz yapılan uyarılar var en başından beri. Hatta bir ara bir altı ay ara verelim, bir duralım demişler. Çok hızlı gidiyoruz demişlerdi. Bu anlamda siz baktığınız zaman yani yapay zeka dost mu düşman mı? Daha doğrusu ne kadar dost ne kadar düşman demek daha doğru.
Şimdi deminden vurguladığınız altı ay ara verelim dedikten sonra o diyenler ertesi gün yapay zeka şirketi kurdu. Belki de Canbaza bak.
Hatırlıyorsunuz değil mi o altı aylık çağrıyı? Geçtiğimiz yıl, yıl içinde olmuştu.
Evet, evet.
Evet.
Ama o çağrıyı açıklayanların birçoğu kendileri ara vermediler.
Devam et.
Kendileri hemen o hafta yapay zeka şirketi kurdular.
Evet.
Yani açıkçası şöyle e, Orkun Bey, e, özellikle ünlü fizikçi Stephen Hawking diyor ki güçlü bir yapay zekanın yükselişi insanlığın başına gelen en iyi ya da en kötü şey olabilir. Yapay zeka insanlığın ya en büyük icadı ya da sonu olacaktır. Hangisi olacağını bilmiyoruz diyor.
Geçtiğimiz hafta da Bill Gates katıldığı bir programda yapay zekadan kaygı duyduğunu belirtti. Özellikle biyoterörizmi arttırabileceğini, siber saldırıları arttırabileceği konusunda kaygılarını söyledi. Ben vatandaşlarımız çok daha iyi anlasın diye yapay zekayı aslında Orkun Bey İsviçre çakısıyla özdeşleştiriyorum. Nedir yapay zeka ile İsviçre çakısının?
Çok fonksiyonlu.
E, evet, çok fonksiyonlu. Yani ikisi de çok yönlü. İkisi de verimlilik sağlar. İkisi de sorun çözer. Ama bunların karşısında ikisi de riskler taşıyor.
Tabii.
İkisi de beraberinde yeni işler getirdiği gibi beraberinde iş kaybına yol açabiliyor. Yani sadece yapay zeka özgü bir şey değil ki Orkun Bey. Her teknolojik gelişmenin faydaları olduğu kadar zararları da vardır. Önemli olan yapay zeka şu anda biz konuşurken bile kendini geliştiriyor. Biz insanoğlu kendimizi geliştiriyor muyuz? Biz insanoğlu yetkinliklerimizi geliştiriyor muyuz ve şu anda yapay zeka çağına hepimiz hoş geldik. Bu çağa hazır mıyız? Onu konuşmak lazım. Tabii faydaları çok fazla. Yani özellikle sağlık alanında tanı süreçleri, ilaç geliştirme, kişiye özel tıp, hasta izleme, bakım konularında müthiş kolaylık sağlarken özellikle de mahremiyet ve etik konusunda ciddi problemler yaşatabiliyor. O yüzden faydalarından faydalanmak için de, risklerinden korunmak için de önce bilgi diyoruz, önce eğitim diyoruz.
Peki tam bu anlamda farkındalığa gelmişken Türkiye'de yapay zeka konusundaki e, bilgi düzeyi, bilgi eksikliği, farkındalık düzeyi nedir? Siz tabii çok daha içindesiniz. Biz haberlerimizi aktarıyoruz ama ne kadar ilgi çekiyor, çekmiyor zaman zaman takip etmeye çalışıyoruz. E, ama tam anlamıyla kullanılıyor mu? Yani bir yüzde verdiğimiz zaman ne kadarı yapay zekanın Türkiye'ye entegre olmuş durumda?
Biz sık sık rapor açıklıyoruz.
Heh.
Özellikle Türkiye'de on iki ilde araştırmalar yaparak bu raporları zenginleştiriyoruz. Toplumda yapay zeka algısını ölçtüğümüz zaman toplumun sadece yüzde beşinin yapay zekayı doğru tanımlayabildiğini gördük.
Değil mi?
Özellikle de bu Hollywood etkisi dediğimiz insanlar yapay zekayı robot olarak biliyorlar. Tabii ki yapay zeka üst şemsiye, robotu alt başlık olarak, e, düşünebilirsiniz. Tabii insanlarımızın yapay zekadan korku ve kaygı duygusunun daha ağır bastığını söyleyebiliriz. O da yine Hollywood etkisinin bir sonucu diyebiliriz. Çünkü orada Hollywood filmlerini hatırlarsanız robotlar hep dünyayı ele geçiren kötü karakterler olarak sergilenmiştir. Tabii insan bilmediğinin düşmanıdır Orkun Bey. Siz bir kavramı bilmezseniz o kavramdan uzaklaşırsınız. Sadece toplum değil, işletmelerle ilgili araştırma yaptığımız zaman da işletmelerimiz topluma göre daha bilinçli bu konuda, daha farkındalığı var ama şu anda bizi izliyorlar. Ya ben de işletmemi yapay zekaya geçirmeliyim diyorlar ama orada kalıyorlar. O yüzden yönlendirme yapmak çok çok önemli. Eğitim camiasını ölçtüğümüz zaman, e, maalesef ki öğretmenlerimiz yapay zekaya müthiş bir ilgi duyuyorlar ama ilginin yanında bilgi eksikliği var.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığımız K on iki boyutuna e, yapay zeka dersleri seçmeli olarak koydu. Çok önemli bir adım ama bu dersleri bilmeyen öğretmenlerimiz nasıl, e, yapay zekaya ilgi duyan öğrencilere verecek? O yüzden aslında Türkiye'de toplumun D N A'sında teknolojiye yatkınlık var. Yapay zekaya ilgi var. Özellikle ben size bir rakam vereyim. sıfır yirmi bir yaş arası Türkiye'de Orkun Bey yirmi yedi milyonluk bir kitle yaşıyor. Bu dünyadaki yüz kırk üç ülkenin bireysel nüfusundan daha fazla. Bizim yaptığımız ölçümlemelerde bu kitlenin yapay zekaya, teknolojiye inanılmaz bir ilgisi var. Bu ilginin yanına bilgiyi koyabilirsek, daha sonra da girişimcilikle perçinleyebilirsek Türkiye'nin yapay zekada önü çok açık. Şu anda ikincilikte diyebiliriz. Birçok endeks var. Özellikle biz Oxford Insight'ın yapay zekada devletlerin hazır olma endeksini, e, baz alıyoruz. iki bin yirmi yılında Türkiye altmış üçüncü sıradayken iki bin yirmi üç yılında kırk yedinci sıraya kadar ilerliyor. Türkiye'de yapay zeka konusunda ciddi gelişmeler var ama yapay zeka o kadar dinamik bir kavram ki bu gelişmeleri daha yakından takip edebilmek ve yapay zekada Süper Lig'e yükselmek için daha köklü ve istikrarlı adımlar atmamız gerekiyor.
Evet, çok aslında hızlı bir şekilde sizin de söylediğiniz gibi adapte oluyoruz. Akıllı telefonlar, uygulamalar, sosyal medya. Bu yapay zekayı tam bir algılayamadık diyeyim. Ee, bir algılandığı anda çok hızlı bir şekilde yükselecektir. Şimdi e, Avrupa Birliği geçtiğimiz günlerde uzun zamandan beri üzerinde devam ettikleri yasa tasarısı vardı biliyorsunuz. O hayata geçecek. E, çok ciddi risk, riskler barındırıyor çünkü hem kontrol etmek hem de o risk, riskleri minimize etmek anlamında. Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışmalar var. Biz de geçtiğimiz ay Milli Güvenlik Kurulu toplantısında takip etmişsinizdir. Gündemdeydi yapay zeka ile ilgili nerede durmamız gerekiyor. Bir yandan da bir güvenlik sorunu değil mi? Siber güvenlikle birlikte yapay zeka.
Kesinlikle, özellikle geçtiğimiz ayda Milli Güvenlik Kurulumuzun ki devletimizin güvenlik açısından en tepe kuruluşudur, yapay zekaya yer vermesi önemli bir gelişmedir. Bu arada siber güvenlik demişken buradan izleyenlere de söyleyelim, bu açıklandı zaten. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan vurguladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Hüseyin Bey bunu vurguladı. E, Kasım ya da Aralık ayında Cumhurbaşkanlığına bağlı Siber Güvenlik Başkanlığı'nın kurulduğunu da buradan söyleyelim.
Evet.
Yine geçtiğimiz ay hatırlarsanız Orkun Bey, yani dünyada internet kesildi. Tüm dünya durdu. Yani siber güvenlik konularında da Türkiye'nin ön alması lazım. Belki Siber Güvenlik Başkanlığı da buna vesile olacaktır. Tabii deminden dünyadan da örnekler verdiniz Orkun Bey. Ben birkaç örnek de vermek isterim.
Lütfen.
Dünya bu konuda neler yapıyor diye. Bakın, tüm dünyada yapay zekayla ilgili alınmış patentlerin yüzde altmış biri Çin'e ait. yüzde yirmi biri ise Amerika'ya ait. Yani yine her alanda olduğu gibi Amerika ve Çin'in burada lokomotif olduğunu görüyoruz. Amerika yapay zekaya yüz kırk milyon dolar daha fon ayırarak enstitü sayısını yirmi beşe çıkartıyor.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde, belki bu sizin de çok dikkatinizi çekecek, Yapay Zeka Bakanlığı, hatta dünyadaki ilk ve tek yapay zeka üniversitesi olduğunu biliyor muydunuz?
Yok, bilmiyordum.
Birleşik Krallık'ta tüm kurumların koordinasyonu sağlayan bir orkestrasyon gibi bir yapay zeka ofisi var.
Hı hı.
Singapur, hep diyoruz ya Orkun Bey, bu işin başlangıcı eğitim olmalı diye.
Tabii.
Singapur kırk yaş üstü çalışanlarına ücretsiz yapay zeka eğitimi vermeye başladı. E, siber güvenlik dedik. Bu alanın siber tarafı, askeri güvenlik tarafı çok önemli. Fransa iki bin yirmi dört iki bin otuz savunma bütçesinden yapay zekaya iki milyar euro kaynak ayırmış durumda.
Hı hı.
O yüzden şu anda gelişmiş ülkeler yapay zekayı ana gündemine almış durumda. Gelişmekte olan ülkeler yeni yeni alıyor diyebiliriz. Ama ilerleyen dönemlerde şunun, e, farkını göreceğiz maalesef Orkun Bey. Gelişmiş ülkelerle gelişmekte olan ülkeler arasında o kadar fark büyüyecek ki bunu özellikle maalesef üçüncü Dünya Savaşı'nı konuştuğumuz şu dönemlerde yapay zekayı daha fazla kullanan ülkelerin her alanda daha ön planda olduğunu göreceğiz.
Açılıyor.
Özellikle de ekonomik anlamda. Niye ekonomik anlamda diye söylüyorum? Çünkü yapay zeka iki bin otuz yılına kadar tüm dünyada yaklaşık on beş nokta yedi trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacak. E, Türkiye ilk on ekonomiye girmek istiyor. Ben buna inanıyorum. Dernek olarak da inanıyoruz. Peki biz bu on beş nokta yedi trilyon dolardan ekonomik pasta payımızı alamazsak nasıl gireceğiz? Yine hepimizin korktuğu, belki bilmiyorum sizlerin de, e, oradaki kameraman arkadaşların da çekindiği bir konu var. İstihdam konusu. Evet, yapay zeka tüm dünyada iki bin otuz yılına kadar yaklaşık seksen beş milyon istihdam kaybına yol açacak. Doğru, bu bardağın boş tarafı. Ama doksan yedi milyonda yeni meslek türetecek.
Ama başka meslekler. Evet.
Peki biz neresindeyiz Orkun Bey? Biz kaybolacak mesleklerde miyiz? Yeni var olacak mesleklerde miyiz? O yüzden devletler hem ekonomilerini güçlendirmek, hem güvenliğini güçlendirmek, hem de vatandaşlarına iş bulabilmek, istihdamı arttırmak için yapay zekayı ana gündemlerine almış durumdalar.
Peki bu bahsettiğiniz, biz zaman zaman bunun dosyalarının haberlerini yapıyoruz ama sizden de daha detaylı duyabiliriz. Ee, en çok dönüştüreceği alanlar, e, meslekler, tehlike altındaki meslekler ya da yeniden e, yeşerecek olan yeni alanlar hangileri diyelim?
Şimdi eskiden, e, televizyon programlarına katıldığımız zaman bazı alanlar söylüyorduk ama tüm dünyayı geziyoruz dernek olarak ve artık alan söylemekten ziyade şu örneği veriyorum. Yapay Zeka Devrimi kitabı var Bernard Marr'ın. Orada diyor ki Orkinos balık avcılığından diş fırçası imalatına kadar her sektörü dönüştürecek diyor.
Hı. Evet.
Ama illaki benden sektör isterseniz biz Amerika C E S, Dubai GITEX, London Tech Week, Evet, Barcelona, M W C bütün fuarları gezdiğimiz zaman ben hep uçakla Türkiye'ye dönerken sağlık ve tarım alanının çok önemli olduğunu, bu iki alanda çok büyük fırsatlar olduğunu, tarım ve sağlık alanında müthiş bir yapay zeka dönüşümünün başladığını görebiliriz.
En yoğun diyelim, evet.
Ama meslek olarak bizi izleyenler, e, meslek isterlerse de özellikle deminden, e, yapay zekanın siber tehditlerini vurguladınız. O yüzden siber güvenlik uzmanlarına her zaman ihtiyacımız olacak.
Evet.
Özellikle yapay zekanın mahremiyet ve etik problemlerini söyledik. Yapay zeka mahremiyet ve etik uzmanlarına çok ihtiyacımız olacak. Bir de hepimizin konuştuğu, sizlerin de sık sık gündeme aldığı deepfake konusu var. Deepfake biliyorsunuz derin kurgu, görsel ve işitsel manipülasyon diye vatandaşlarımıza anlatabiliriz. E, toplumu manipüle edebiliyor. Uluslararası şantajda kullanılabiliyor.
Siyasette özellikle seçim sürecinde çok kullanıldı.
Deepfake tespit
Bu Amerikan seçimlerinde de yine bekliyoruz. Ee, şeyin Trump'ın böyle tutuklanmış görüntüleri falan vardı biliyorsunuz bir önceki dönemde.
Kesinlikle. Eskiden deepfake, e, Orkun Bey mizah aracıydı.
Evet.
Eğlence aracıydı ama Amerika Kongresi'nde artık yeni nesil silah olarak kayıtlara geçti. O yüzden deepfake tespit uzmanları da çok çok önemli. Ben iki bin on sekizde, e, Marmara Üniversitesi'nde girişimcilik dersi verirken o dönem Oxford Üniversitesi Geleceğin Meslekleri yayını yapmıştı. Orada uzay turizm rehberi diye bir meslek vardı. Şimdi endekslere bakıyorum. Uzay turizm rehberi gün be gün üste çıkıyor. Uzayla ilgili her meslek belki de önemli olacak. Bir de özellikle tarım dedik. Buradan dikey tarım uzmanlığı mesleği de, e, önemli mesleklerden birisi olacak diyebiliriz.
Akıllı tarımı arayan ve bir tarım ülkesi olarak Türkiye için de son derece önemli dikey tarım. Bir de son olarak biz aslında her programda aktarıyoruz, anlatıyoruz ama yani e, en basit anlamıyla yapay zeka nedir, ne işe yarar ve şu anda hangi noktada? Çünkü yapay zeka dediğimiz zaman işte o biz ChatGPT, Gemini, Microsoft'un Copilot, ben onu kullanıyorum özellikle. Onları biliyoruz. Onun ötesindeki bir takım sistemler var mı? E, o gelişme hızı çok hızlı olduğu için bir yandan, çok süratli olduğu için tam da takip etmek kolay olmuyor. O yüzden sizin ağzınızdan e, bilmeyenler için, hani biz biliniyor gibi konuşuyoruz ama yüzde beş olduğuna göre ciddi anlamda bir bilgisizlik de var, soru işaretleri de var. Böyle bir tekrar bir giriş yapalım o zaman. Son bölümde giriş yapalım.
Evet, yapay zeka an be an gelişiyor Orkun Bey. Deminden söylediğimi tekrar vurgulayacağım. Peki biz insanoğlu kendimizi, yetkinliklerimizi geliştiriyor muyuz?
Evet.
Olaya böyle bakmak lazım. Yapay zekadan korku ve kaygı duyanlarla heyecan ve merak duyanlar karşı karşıya tüm dünyada. Bu tarz teknolojilerden korku ve kaygı duymanın hiçbir önemi yok. Heyecan ve merak duyup fırsatlarından yararlanmak lazım. Yapay zeka aslında hep konuşuyoruz. Sizlerin, yani hepimizin, insanların yaptığı ve yapacağı işleri makinelerin yapması diye herkesin anlayacağı dilden özetleyebiliriz. E tabii ki bu Tanım bazen insanları korkutuyor ya bir işsiz kalacağız diye. Hayır, insanoğlu kendi yetkinliklerini arttırırsa işsiz kalmayacak. Ama arttırmazsa işsiz kalma tehlikesi var. Özellikle e, Eric Bryan Johnson var, e, Stanford Üniversitesi'nden. Diyor ki makinalara karşı yarışmak yerine makinalarla birlikte yarışalım diyor. Yani o yüzden biz karşımızdaki yapay zekayı bir rakip olarak görmeyelim, yardımcı bir eleman olarak görelim. Ama biz kendimizi geliştirmezsek insanoğlu, yetkinliklerimizi geliştirmezsek, evde oturup robotlar dünyayı ele geçirecek mi diye magazinsel düşünüp kendimizi geliştirmezsek evet bir gün yapay zekalar insanoğlunu geçebilir.
Tasalanırsak.
Şu andaki gelişimin hızı çok muazzam gelişiyor. Ama şu anda bu tarz magazinsel konulara girmektense biz bu yayını seyrettikten sonra bizi izleyenler yapay zeka ile işimi nasıl entegre edebilirim?
Evet.
Yapay zeka çağına nasıl giriş yapabilirim diye kendi yetkinliklerimizi geliştireceğiz. Ama yapay zekaya korku ve kaygı değil, heyecan ve merak tarafından bakmak lazım. O yüzden Türkiye'de bir yapay zeka eğitimi seferberliği başlaması lazım. iki yüz sekiz üniversitemiz var ama yapay zeka bölümleri iki elin parmaklarını geçmiyor. Türkiye gibi yüz yıl devirmiş bir ülke için yapay zeka üniversitesi açmak bir lüks değil, ihtiyaç. Burada da Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak Ordinarius Profesör Cahit Arf Yapay Zeka Üniversitesi'nin açılmasını tekrar yinelemiş olalım.
Evet, Cahit Arf son derece önemli. Bir de iki dakikamız var. Bizim dün verdiğimiz dosyaydı. Yanıltıyor. Yani biraz da uyduruyor. Bazen yakalayamadığı yerlerde. Özellikle yeni sistemlerde böyle bir durum ortaya çıkmış. Bu nasıl oluyor? Yani her şeyi yüzde yüz bilecek değil, öğrenebildiği kadar aktarıyor çünkü sistem. Yanlış öğrendiyse de ya- yanlış yönlendirebiliyor anladığımız kadarıyla.
E tabii ki yapay zekada halüsinasyon görebiliyor. Yapay zekada gelişen bir, evet, e, yapay zekada gelişen bir teknoloji.
Halüsinasyon deniyor aynen.
İşte özellikle işte sizin kullandığınızı söylediğiniz teknolojiler, işte ChatGPT herkes kullanıyor. Orada bazı soru cevap yaptığınız zaman yanlış yönlendirebiliyor ya da e, bazı konularda yanlı yönlendirebiliyor. Yapay zeka da gelişen bir teknoloji. Bakalım insanoğlu mu daha fazla kendini geliştirecek, yapay zeka mı daha fazla kendini geliştirecek? Ama yapay zeka tabii yüzde yüz doğru cevap veriyor diyemeyiz. Öyle bir teknoloji şu an için yok. Ama gelişmelere baktığımız zaman yapay zekanın gelişme hızı gerçekten muazzam. Hani birinci sanayi devrimi itici güç buhardı. İkinci sanayi devrimi itici güç elektrikti. Üçüncü sanayi devrimi itici güç bilgisayardı. Bunların gelişim hızı da muhteşemdi ama yapay zekanın gelişim hızı gerçekten muhteşem derecede.
Çünkü kendi içinde de öğrendikçe bir ivmesi var. Ee, öğrenme ve gelişim hızı. O yüzden baş döndürücü bir şekilde devam ediyor. Çok teşekkür ederiz Zafer Küçükşabanoğlu, Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu.
Ben teşekkür ederim.
Yaptığınız işler önemli özellikle bu dönem için ve sonrası için. Yeniden görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar.